Merhaba, kaynaklarımızı derinlemesine incelediğimiz yayınımıza hoş geldiniz. Bu bölümde aslında pek çoğunuzun merak ettiğini düşündüğümüz, günlük hayatı da bayağı etkileyebilen bir konuya, yani reflüye odaklanıyoruz. Yani tıptaki adıyla gastroözofageal reflü hastalığı, kısaca GÖRH.
Evet, GÖRH.
Elimizdeki makaleler, araştırma özetleri var yine. Onlara bakarak reflü nedir, neden olur, belirtileri nelerdir, hem böyle bildiğimiz belirtiler hem de belki daha sinsi olanlar, vücuda ne gibi etkileri var, tedavi edilmezse ne olur ve tabii en önemlisi çözüm yolları neler. Bunları konuşacağız. Başlarken belki şöyle şaşırtıcı bir bilgiyle girelim mi? Kaynaklar diyor ki bu durum toplumun %20'siyle %35'ini etkiliyor.
Evet, bu oran çok yüksek gerçekten. %20-35 arası.
Yani neredeyse her 3-4 kişiden biri hayatının bir noktasında bununla karşılaşabilir demek.
Aynen öyle. Bu yaygınlık aslında şunu gösteriyor. Reflü sadece basit bir mide yanması değil, milyonlarca insanın hayat kalitesini etkiliyor. Uykusundan yeme alışkanlığına, hatta sesine kadar.
Hı hı.
O yüzden mekanizmasını anlamak, nasıl başa çıkılacağını bilmek sizin için de önemli olabilir.
Kesinlikle. Pekala, o zaman temelden başlayalım. Reflü dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Kaynaklar bu konuda oldukça net aslında. Mide içeriği, yani o güçlü asit, bazen de safra,
Evet, safra da olabiliyor.
ait olduğu yerden, yani mideden yukarı yemek borusuna geri kaçıyor. İşin özü bu. Ama yemek borusu mide gibi aside dayanıklı değil, değil mi?
Hiç değil, aynen öyle. Bu geri kaçışın temelinde de genelde yemek borusuyla midenin birleştiği yerdeki o kas yapısı var. Alt özofagus sfinkteri diyoruz, AES kısaca. Bir tür kapakçık yani.
Kapakçık, evet.
Normalde bir kapakçık yiyecekler geçtikten sonra kapanıp mide içeriğinin yukarı çıkmasını engelliyor. Bir valve gibi düşünün.
Hı hı.
Ama işte çeşitli nedenlerle bu kapakçık gevşerse, tam kapanmazsa veya kendi kendine açılırsa, o zaman mide asidi, hatta bazen 12 parmak bağırsağından gelen safra gibi alkali sıvılar bile yemek borusuna kaçabiliyor.
Anladım.
İşte bu da o yanma hissine, yani reflünün en bilinen belirtisine ve zamanla yemek borusunda tahrişe, yani özofajite yol açıyor.
Peki bu kapakçık neden bozuluyor? Yani durup dururken mi oluyor yoksa belirli tetikleyiciler mi var? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Ya evet, AOS gevşekliği temel mekanizma ama bunu tetikleyen veya kolaylaştıran pek çok faktör var. Kaynakları inceleyince birkaç ana başlık çıkıyor karşımıza. Birincisi, mide üzerindeki fiziksel baskının artması. Burada en bilinenlerden biri mide fıtığı, yani hiatal herni.
Mide fıtığı, evet.
Midenin bir kısmı diyaframdan yukarı göğüs boşluğuna doğru kayıyor.
Bu da kapakçığın yerini ve çalışmasını bozuyor haliyle.
Hı hı.
Benzer şekilde obezite. Yani fazla kilo da karın içi basıncı arttırıp mideye baskı yapıyor. Hatta bir çalışmada şey diyor, obez kişilerde normal kilolulara göre %13 daha fazla asit reflüsü görülmüş. Bu ciddi bir oran.
%13 evet, dikkat çekici.
Gebelikte benzer bir durum. Hem hormonlar, özellikle progesteron, kapakçığı gevşetiyor, hem de büyüyen rahim karın içi basıncı arttırıyor.
Ama gebelikte geçici oluyor genelde, değil mi?
Evet, çoğunlukla doğumdan sonra düzeliyor ama sonraki gebeliklerde tekrarlayabiliyor. İkincisi yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıkları. Bu çok önemli. Sigara, alkol bunlar kapakçık basıncını düşürebiliyor.
Direkt etkiliyorlar yani.
Evet. Sonra yağlı yiyecekler, kızartmalar, çikolata, nane, kafeinli içecekler, kahve, çay, kola. Bunlar hem kapakçığı gevşetebiliyor hem de mide asidini artırabiliyor. İki yönlü etki.
Anladım.
Büyük porsiyonlar yemek, özellikle de yatmadan hemen önce yemek, bu da mide basıncını arttırıyor, geri kaçışı kolaylaştırıyor. Asitli gıdalar mesela turunçgiller, domates, salça veya baharatlı yiyecekler, turşu gibi, bunlar da doğrudan yemek borusunu tahriş edebiliyor.
Bir de şu batı tipi beslenme deniyor, değil mi? Yağlı işlenmiş gıdalar.
Aynen. Kaynaklarda o da önemli bir risk faktörü olarak geçiyor. Yağ ve işlenmiş gıda ağırlıklı beslenme. Üçüncü olarak da bazı ilaçlar var. Mesela kas gevşeticiler AÖS fonksiyonunu etkileyebiliyor veya midenin daha geç boşalmasına neden olan durumlar var, diyabet gibi. Ya da yemek borusunun kendi hareketlerinde bir sorun olması. Bunlar da rol oynayabiliyor diyor kaynaklarda. Tam bir netlik yok gibi. Şöyle ki, 90'ların sonunda yapılan bir araştırma reflü hastalarının bayağı bir kısmında %40 civarında Helicobacter pylori bulmuş.
İlginç.
Ama sonra 2000'lerde yapılan başka bir çalışma bu bakteriyi taşıyanlarla taşımayanlar arasında reflü şiddeti açısından pek bir fark bulamamış. Hatta bazı görüşler tam tersini söylüyor. Diyorlar ki H. pylori midede kronik iltihap yapıp zamanla asit üretimini azaltabilir.
Yani onu yok etmek asidi arttırabilir mi?
Evet, bazı durumlarda böyle bir ihtimalden bahsediliyor. Asidi arttırıp reflüyü tetikleyebilir diye. Ama genel kanı H. pylori tedavisinin reflüye doğrudan kötü bir etkisi olmadığı yönünde. Yani özetle ilişki biraz karmaşık ve tartışmalı.
Anladım. Net bir cevap yok yani orada. Peki gelelim belirtilere. Reflü kendini nasıl belli ediyor? Sadece o bildiğimiz mide yanması mı? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor demiştik çünkü belirtiler çok daha çeşitli olabiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Çok farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor. Belirtileri kabaca ikiye ayırabiliriz. Tipik ve atipik.
Tipik ve atipik. Nedir bunlar?
Tipik belirtiler daha çok mide ve yemek borusuyla ilgili olanlar. Hepimizin bildiği o göğüs kemiğinin arkasındaki yanma hissi, yani mide ekşimesi, ağza acı veya ekşi sıvı gelmesi, yani regürjitasyon, Geğirme, şişkinlik, yutkunurken zorlanma, hatta boğazda bir şey takılmış gibi hissetme.
Hı hı. Genelde yemeklerden sonra artıyor bunlar sanırım.
Evet, genelde yemeklerden sonra veya yatınca artar. Bunlar tipik olanlar. Ama bir de atipik belirtiler var ki onlar gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor.
Mesela ne gibi?
Mesela kaynaklarda geçiyor aylarca süren, nedeni bulunamayan inatçı kuru öksürük.
Öksürük mü?
Reflüden.
Evet, evet. Kuru, gıcık şeklinde bir öksürük, ses kısıklığı, sürekli boğazı temizleme ihtiyacı, ağız kokusu, hatta astım benzeri nefes darlığı atakları veya dişlerde özellikle iç yüzeylerde açıklanamayan çürükler, aşınmalar. Bunların altında bile reflü yatabiliyor.
Çok ilginç. Diş çürüğü bile.
Evet.
Kronik faranjit, larenjit, sinüzit gibi tekrarlayan KBB sorunları. Bunların sebebi de bazen reflü olabiliyor. Hatta öyle ki bazı insanlarda hiç mide yanması olmuyor, sadece bu atipik belirtiler görülüyor. İşte buna laringofaranjiyal reflü yani LFR deniyor.
LFR yani sessiz reflü gibi mi?
Gibi, evet. Boğaz reflüsü de deniyor. Bu durumda tanı koymak daha zor olabiliyor. Genelde gastroenteroloji ile kulak burun boğaz veya göğüs hastalıkları uzmanlarının birlikte değerlendirmesi gerekiyor.
Anladım. Yani basit bir mide rahatsızlığı gibi başlasa da iş kronik öksürükten diş minesine kadar uzanabiliyor. Peki ya tedavi edilmezse? Bu sürekli asit kaçağı uzun vadede ne gibi zararlar veriyor vücuda? Bu da önemli bir soru.
Çok önemli bir nokta, evet. Reflü sadece o anlık bir rahatsızlık değil. Kontrol altına alınmazsa kronik bir durum ve ciddi kalıcı hasarlara yol açabiliyor. Kaynaklar şu olası komplikasyonlara dikkat çekiyor. Birincisi, yemek borusunda sürekli tahrişe bağlı iltihaplanma, yani özofajit.
İltihap.
Bu iltihap ilerlerse yemek borusunda yaralar, yani ülserler açılabilir. Bunlar ağrı yapar, hatta kanamaya bile yol açabilir.
Kanama riski de var yani.
Var, evet. Sonra bu kronik iltihap iyileşirken nebde dokusu bırakıyor ve bu da yemek borusunda daralmaya neden olabiliyor. Peptik striktür diyoruz. Bu daralmada özellikle katı gıdaları yutmayı zorlaştırıyor.
Yutma güçlüğü.
Evet ve belki de en ciddi risklerden biri Barrett özofagusu denen durum.
Barrett nedir o tam olarak?
Şöyle, yemek borusunun iç yüzeyini kaplayan hücreler var ya, sürekli aside maruz kala kala yapı değiştiriyorlar. Normalde yassı olan bu hücreler, aside daha dayanıklı olan mide veya bağırsak hücrelerine benzemeye başlıyor. Kolumnar epitele dönüşüm diyoruz. İşte bu durum kanser öncesi bir lezyon olarak kabul ediliyor. Yemek borusu kanseri riskini ciddi şekilde artırıyor.
Eyvah, kanser riski.
Evet, o yüzden Barrett teşhisi konan kişilerin düzenli endoskopi ile takip edilmesi çok çok önemli. Hayati önem taşıyor.
Anladım. Başka riskler var mı?
Tabii, reflüden kendisi zaten yaşam kalitesini düşürüyor, uyku düzenini bozuyor. Bir de madalyonun diğer yüzü var.
Tedavide sık kullanılan bazı ilaçlar var. Proton pompası inhibitörleri, yani PPI'ler. Bunlar çok etkili ama uzun süreli, yani yıllarca kullanıldığında bazı potansiyel risklerden bahsediliyor kaynaklarda. Mesela demir, B12 gibi vitaminlerin emiliminde azalma, kemik yoğunluğunda azalma, buna bağlı kırık riskinde artış, bazı bağırsak enfeksiyonlarına, özellikle Clostridium difficile'ye yatkınlık. Nadiren böbrek sorunları.
Ciddi yan etkiler bunlar.
Evet, potansiyel riskler. Hatta demansla olası bir ilişki de araştırılıyor ama o henüz net değil. Şunu vurgulamak lazım. Bu riskler genellikle uzun süreli ve yüksek doz kullanımla ilişkili. Yani doktor kontrolünde fayda zarar dengesi gözetilerek kullanılması gereken ilaçlar bunlar. Kendi başınıza yıllarca kullanmak doğru değil.
Anlaşıldı. Oldukça ciddi potansiyel sonuçları var ihmal edildiğinde. Peki diyelim ki birisi bu belirtileri yaşıyor veya reflüden şüpheleniyor. Ne yapmalı? İlk adım ne olmalı?
Eğer reflü düşündüren şikayetleriniz varsa, özellikle de bunlar sık sık tekrarlıyorsa, şiddetliyse veya alarm belirtileri dediğimiz şeyler varsa,
Alarm belirtileri ne gibi?
yutma güçlüğü, istenmeyen kilo kaybı, kusmada kan veya siyah dışkılama gibi kanama belirtileri. Bunlar varsa hiç beklemeden doktora gitmek lazım. İdeal olarak bir gastroenteroloji uzmanına.
Gastroenteroloji uzmanı.
Evet. Tanıda altın standart yöntem genellikle endoskopi. Yani ağızdan ince, kameralı bir tüple girip yemek borusu, mide ve 12 parmak bağırsağını doğrudan görmek.
O işlem biraz korkutucu gelebiliyor ama
Evet ama çok değerli bir yöntem çünkü reflünün derecesini, yemek borusundaki hasarı yani özofajiti, mide fıtığı olup olmadığını ve en önemlisi o bahsettiğimiz Barrett gibi ciddi durumları net olarak gösteriyor. Bazı kaynaklar da özellikle vurguluyor, belirtiler başka şeylerle karışabildiği için kesin tanı çok önemli. Boşuna ilaç kullanmamak veya altta yatan başka bir sorunu atlamamak için.
Peki endoskopi normal çıkarsa ama şikayetler devam ediyorsa?
O zaman daha ileri testler gerekebiliyor, özellikle atipik belirtiler varsa. Mesela yemek borusuna kaçan asidi ölçen 24 saatlik pH metre testi var.
24 saat boyunca ölçüm yapılıyor.
Evet, ya burundan ince bir telle ya da endoskopiyle yemek borusuna küçük bir kapsül bırakılarak yapılıyor. Bir de empedans ölçümü var. O hem asit hem de asit olmayan reflüyü saptayabiliyor. Bazen de yemek borusunun hareketlerini ve kapakçığın basıncını ölçen manometre testi istenebiliyor.
Anladım. Peki tanı kondu diyelim. Tedavide ilk adım ne oluyor? Hemen ilaç mı başlanıyor?
Genellikle hayır. Tanı konulduktan sonraki ilk tedavi adımı hemen hemen her zaman yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıklarını düzenlemek oluyor.
İlaçlar veya diğer yöntemler düşünülmeden önce bu temel adımların atılması ve denenmesi öneriliyor.
Gelelim en merak edilen kısmı, tedavi. Reflünün kalıcı bir çözümü var mı? Kaynaklar hangi tedavi yöntemlerinden bahsediyor? Bu işten tamamen kurtulmak mümkün mü?
Reflü genelde kronik, yani tekrarlamaya meyilli bir durum olduğu için kalıcı çözüm demek yerine belki etkili kontrol ve yönetim demek daha doğru olur.
Yönetim.
Evet. Amaç belirtileri yok etmek, yaşam kalitesini arttırmak ve o bahsettiğimiz komplikasyonları önlemek. Tedavide de genellikle böyle basamaklı bir yaklaşım izleniyor.
Nedir o basamaklar?
İlk basamak her zaman yaşam tarzı değişiklikleri. Bu temel. Eğer fazla kilo varsa kilo vermek listenin başında. Gerçekten çok fark ediyor.
Kilo vermek şart yani.
Önemli ölçüde evet. Özellikle kilolu veya obez bireylerde. Sonra diyet. Kişisel tetikleyicileri bulup onlardan kaçınmak lazım. Genelde nedir bunlar? Yağlı, kızartılmış gıdalar, baharatlı, asitli yiyecekler, domates, turunçgiller, salça, çiğ soğan sarımsak, turşu, çikolata, nane, kafeinli içecekler, alkol. Liste biraz uzun.
Kişiden kişiye değişiyor mu bunlar?
Değişebiliyor evet. Herkes de aynı şeyler tetiklemeyebilir. O yüzden biraz deneme yanılma gerekebilir. Başka ne var? Daha küçük porsiyonlarla sık sık yemek. Yatmadan en az 2-3 saat önce yemeği kesmek, bu çok önemli.
Yatmadan önce yemek yok.
Kesinlikle. Yatak başını biraz yükseltmek, yaklaşık 15 santim kadar, yastıkla değil de yatağın baş kısmının altına bir takoz koyarak mesela. Sigarayı bırakmak şart, dar giysiler, sıkı kemerler giymekten kaçınmak, bunlar da öneriliyor. Lifli gıda tüketimini artırmak da iyi gelebilir.
Peki ikinci basamak, bunlar yetmezse?
İşte o zaman ilaç tedavisi devreye giriyor. Yaşam tarzı değişiklikleri yetersiz kalırsa veya belirtiler baştan çok şiddetliyse. Bu ilaçlar temelde asidi azaltarak veya nötralize ederek rahatlama sağlıyor. Ama şunu unutmamak lazım. Altta yatan o kapakçık sorununu düzeltmiyorlar. Sadece belirtileri baskılıyorlar.
Anladım. Ne tür ilaçlar var?
En basitleri antasitler, şurup veya çiğneme tableti şeklinde. Hızlı etki ederler ama etkileri kısa sürer, anlık rahatlama için. Sonra H2 reseptör blokerleri var. Onlar asit üretimini biraz daha uzun süreli azaltıyor. PPI'ler kadar güçlü değiller ama yine de etkililer. Ve en güçlü, en etkili grup proton pompası inhibitörleri, yani PPI'ler. Omeprazol, lansoprazol, pantoprazol gibi.
Evet, çok sık duyuyoruz bu isimleri.
Çok etkililer çünkü mide asidini üreten pompaları doğrudan durduruyorlar. Reflü tedavisinde gerçekten çok başarılılar. Ama
Ama o uzun süreli kullanım riskleri var demiştik.
aynen öyle. O yüzden mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Gereken en düşük dozda ve mümkün olan en kısa süreyle.
Kendi kendine sürekli kullanmak doğru değil.
Peki ilaçlar da yetmezse veya kişi uzun süre ilaç kullanmak istemiyorsa? Başka seçenek var mı?
Var, evet. Üçüncü basamak olarak endoskopik tedaviler gündeme geliyor. Bunlar daha yeni yöntemler sayılır.
Endoskopik tedavi. Ameliyatsız yani.
Evet, ameliyatsız. Fikir şu, endoskopla ağızdan girerek mide kapakçığı bölgesini içeriden sıkılaştırmak veya güçlendirmek. Mesela bazı yöntemler var, Gerdix, TIF gibi isimleri var. İçeriden dikişler veya zımbalar kullanarak mekanik bir bariyer oluşturuyorlar, kapakçığı sıkılaştırıyorlar. Bazı kaynaklar, örneğin Profesör Doktor Cengiz Patan'ın uyguladığı bu tür yöntemlerin %80-90'lara varan başarı oranları sunduğunu ve ilaç ihtiyacını ortadan kaldırabildiğini belirtiyor. Kalıcı bir yöntem olarak tanımlanıyor hatta.
%80-90 başarı oldukça iyi bir oran.
Evet. Başka bir yaklaşım da var, ARMA deniyor mesela. Orada da kapakçık bölgesindeki mukoza, yani iç yüzey, kontrollü bir şekilde yakılıyor örneğin, argon plazma koagülasyon ile. İyileşirken o bölge daralıyor ve kapakçık güçleniyor. Bu tür endoskopik işlemler genellikle daha az zahmetli, genel anesteziyle veya derin sedasyonla yapılıyor, iyileşme daha hızlı oluyor. Hafif orta reflüsü olan, ilaç kullanmak istemeyen veya cerrahi istemeyen uygun olmayan hastalar için iyi bir alternatif olabilir.
Peki ya cerrahi? Ameliyat ne zaman gündeme geliyor?
Cerrahi, yani dördüncü basamak, genellikle daha şiddetli reflüsü olanlarda düşünülüyor. Mesela büyük bir mide fıtığı varsa, ilaçlara veya endoskopik yöntemlere rağmen şikayetler devam ediyorsa veya Barrett gibi komplikasyonlar gelişmişse,
Anladım. Ne tür bir ameliyat yapılıyor?
Çin bilineni ve altın standart kabul edileni Nissen fundoplikasyonu. Genellikle kapalı, yani laparoskopik yöntemle yapılıyor. Burada midenin üst kısmı yemek borusunun alt ucunun etrafına bir manşon gibi sarılıyor. Böylece yapay bir kapakçık oluşturuluyor, asit kaçağı engelleniyor. LINX gibi daha yeni teknolojiler de var, kapakçık etrafına manyetik bir halka takılıyor mesela. Ama Nissen hala en yaygın uygulanan yöntem.
Anladım. Yani tedavi seçenekleri bayağı genişlemiş durumda. Yaşam tarzı değişikliğinden başlayıp ilaçlara, oradan da endoskopik ve cerrahi yöntemlere kadar bir yelpaze var. Peki tedavi sonrası ne oluyor? Diyelim ki kişi endoskopik bir işlem veya ameliyat oldu. Reflü tamamen bitiyor mu? Tekrarlama riski nedir? Nelere dikkat etmeli?
Bu önemli bir soru. Tedavinin türüne ve kişinin sonraki yaşam tarzına ne kadar dikkat ettiğine göre değişiyor bu durum. Şunu unutmamak lazım. Reflü temelinde kronik bir eğilim. Yani o kapakçıkta bir zayıflık veya çalışma bozukluğu eğilimi var.
Yani tamamen sıfırlanmıyor mu bu eğilim?
Tedavilerle kontrol altına alınıyor, belirtiler ve hasar engelleniyor ama altta yatan o eğilim bazen devam edebiliyor. Yaşam tarzı değişiklikleri bu yüzden önemli. Tedavi ne olursa olsun genellikle ömür boyu dikkat edilmesi öneriliyor. Kilo kontrolü, beslenme alışkanlıkları, ilaç tedavisi zaten kesildiğinde mekanik sorun düzelmediği için belirtiler büyük ihtimalle geri döner. PPI'ları bırakırken de dikkatli olmak lazım. Birden kesince asit aşırı artabiliyor. Rebound etki diyoruz. Yavaş yavaş azaltmak gerekiyor.
Peki ya endoskopik veya cerrahi yöntemler? Onlar daha kalıcı çözümler sunmuyor muydu?
Evet, o yöntemlerin amacı daha uzun süreli, hatta kalıcı olarak tanımlanan bir kontrol sağlamak. Özellikle endoskopik fundoplikasyon gibi yöntemler için kaynaklarda %80-90 gibi yüksek başarı oranları belirtiliyor. Ancak kalıcı dense de bu %100 ömür boyu garanti anlamına gelmeyebilir. Uzun vadede yıllar içinde etkinliğin bir miktar azalma ihtimali veya bazı kişilerde belirtilerin hafif de olsa tekrarlama olasılığı var. Cerrahi yani Nissen ameliyatı da uzun vadeli kontrol hedefler ama onun da zamanla etkinliği azalabilir veya revizyon gerekebilir, nadir de olsa.
Yani hangi yöntem olursa olsun yine de dikkatli olmak gerekiyor.
Aynen öyle. Yaşam tarzına dikkat etmek, doktorun önerdiği takip randevularına gitmek, özellikle baret varsa veya işlem sonrası takip gerekiyorsa önemli. Gebelik reflüsü için durum biraz farklı. O genellikle doğum sonrası kendiliğinden düzeliyor ama o kişilerde ileriki yaşlarda reflü geliştirme riskinin biraz daha yüksek olabileceği düşünülüyor.
Anlaşılan o ki reflü yönetimi gerçekten de bir dikkat ve özen işi. Bir maraton gibi. Bugün reflünün ne kadar yaygın olduğundan başladık, çeşitli nedenlerini konuştuk, tipik ve bazen şaşırtıcı olabilen atipik belirtilerini gördük, tedavi edilmezse ne gibi ciddi sorunlara yol açabileceğini anladık ve yaşam tarzı önerilerinden başlayıp ilaçlara, endoskopik yöntemlere ve cerrahiye kadar uzanan geniş tedavi yelpazesini kaynaklarımız ışığında ele aldık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Belki son olarak şunu ekleyebiliriz bir düşünce olarak. Kaynakların da sürekli vurguladığı gibi obezite ve batı tipi yani sağlıksız beslenme alışkanlıkları reflüyü ciddi şekilde artırıyor. Toplum olarak yaşam tarzımızdaki değişimler, daha sağlıklı seçimler yapmak, acaba gelecekte reflü ve onun yol açabileceği yemek borusu kanseri gibi ciddi komplikasyonların yükünü azaltmada ne kadar etkili olabilir? Bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir konu belki de. Eğer siz de inatçı reflü belirtileri yaşıyorsanız lütfen kendi alışkanlıklarınızı bir gözden geçirin ve mutlaka bir sağlık profesyoneline danışın. Erken tanı ve doğru yönetim çok önemli. Sağlıkla kalın.